Tekme attı, yumruk savurdu, öldüresiye dövdü. Akıl almaz saldırı Amerika'da meydana geldi. Görüntüdeki kadın saldırıya Asyalı olduğu için maruz kaldı. Önce New York'ta yürüdüğü sırada hakarete uğradı. Saldırgan onu yaşadığı binaya kadar takip etti. Asyalı kadın market arabasıyla asansörün önünde bekliyordu. İçeriye giren siyahi adam birden yumruklamaya başladı. Kadın aldığı ilk darbeyle yere yığılsa da ırkçı saldırganın öfkesi dinmedi. Tam yüz yirmi beş yumruk savurdu. Yumrukları tekmeler takip etti. Kadın kanlar içinde kaldı. Küfürler eden saldırgan yaralı kadının üzerine tükürdü. Bir süre sonra etrafı kolaçan edip hiçbir şey olmamış gibi binadan çıktı. Beyin kanaması geçiren ve vücudunda kırıklar oluşan kadın hastaneye kaldırıldı. Irkçı saldırgan cinayete teşebbüs ve nefret suçlamasıyla gözaltına alındı.